Şimdi arkadaşlar az önceki videomuzu sonlandırdık ve fil figürümüz için burası çünkü gerçekten çok enteresan bir bölge. Bunun için ayrı bir video çekmeye ve işaretleri anlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. Tabi bildiğimiz kadarıyla sevgili dostlarım, bizim buradaki asıl amacımız bu videolar üzerinden belli bir kitleye ulaşmak ve o kitleyle birlikte size daha önce bahsettiğim belki de dünya dışı varlıklar tarafından yapılmış çok büyük bir anıt kaya üzerine bildiğiniz bir bilezik, altın gibi parlayan uydudan bile, ki biz uzaktan da aynı şekilde tespit etmiştik ama çok zor bir bölgede olduğu için gidemedik. O bölge için bir e, topluluk oluşturmak, orayı birlikte keşfetmek, resmi makamlara da çok daha hızlı tanıtmak amacıyla bu videoları çekiyoruz. Bunun için abone olmanız, beğenmeniz ve bildirimleri açmanız, her videoyu attığımızda da bize fikirlerinizi yorumlarla sunmanız çok önemli sevgili dostlarım. Bakın fil bu kardeşlerim. Filin e, hazinesi çok büyük olur arkadaşlar. Fil zaten e, tahmin edersiniz. Deve vardır. E, eşek, katır dediğimiz. Bunların hepsinin hazinelerini geçmişte insanlar hani o hazinenin ne kadar değerli olduğunu göstermek için figürler yapmışlar sevgili dostlarım. Bakın burada da bir fil var. Daha önce, az önceki videomuzda da bakın insan figürümüzü, daha doğrusu insan ha buradan da bakın farklı bir ambiyans var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Üstte üç noktalı e, murçumuz var. Buradan baykuşa da benziyor. Tabi bakın kayadan çıkıntı yapmış. Yani bunun buraya <clears throat> yapıldığını zaten buradan anlayabilirsiniz. Kayanın yapma olduğunu, horasanlarla işlendiğini, sütunlar vesaireyle oluşturulduğunu biraz önceki videomda anlatmıştım. Bununla ilgili videomuzu da izleyin arkadaşlarım. Bakın yandan da çok değişik bir figürümüz var. Ama böyle geldiğimiz zaman bir insan, daha doğrusu bir bayan heykeliyle karşı karşıya kalıyoruz sevgili dostlarım. Bakın bu sütunlarla oluşturulmuş. Az önce sütunları diğer videomda göstermiştim. İçeriye bakın, üst üste bunlar koyulma arkadaşlar. Yani oradan bir kaya kırılıp öndeki kaya oradan düşmemiş sevgili dostlarım. Hatta gelmişken bu tarafına kayamızın bunun alt kısmına da siz de şöyle bir göz atalım. Tabii şu anda çok karanlık gözüküyor. Bakın oymalarımız arkadaşlar çok net. Burun, ağız, gözler. Yani o kadar net ki bunun bayan mezarı olabileceğini zaten şurada kalp gibi oyulmuş e, oy, oymalarımızdan tahmin edebiliyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mükemmel bir işçilik var burada sevgili dostlarım. Yani bu sanat eseri diyebileceğimiz, bakın üstte de resmen katman katman. Orası da arkadaşlar oluşturulmuş. Hatta oraya çıkıp size tekrar orayı göstermek istiyorum.
Bakın arkadaşlar, işlemelerimiz zaten murçla yapıldığını buradan anlayabilirsiniz, kırmaları. Bakın burası da bu şekilde oluşturulmuş. Neden oluşturulmuş olabilir? Kasa koyulabilir arkadaşlar. Geçmişte burada kimin yattığını anlatan burada bir tabela, biz nasıl mezar taşı yapıyorsak tabela koyulmuş olabilir sevgili dostlarım. Şimdi burada mu- muhtemelen bakın şu aralıklarda alt kısımda zeminde olabilir. Cihazla taramak lazım. Yüzde yüz diyorum sevgili dostlarım ki zaten filin, işte bu figürlerin size anlatacağı bir şey olması lazım. Burada gömü altındır arkadaşlar. Net. Bunun dışında bayan mezarı olduğu için burada e, yakut, elmas, zümrüt ve benzeri şeylerden yapılmış eşyalar bulunur arkadaşlar. Bakın heykelimizin üstten sanki bakın şöyle kırılmış bir kaya gibi, görüyor musunuz sevgili dostlar? Çok net. Bu buraya çıkıntı zaten. Kırılma yok. Bunlar üst üste koyulma. Yani çok değerli hazinelerin olduğu bir yerdeyiz. Burayı normal şartlarda bir defineci bulsa bu gece burayı patlatırlar arkadaşlar. Ama bizim amacımız izinsiz kazı kesinlikle düşünmüyoruz. Çünkü yani arkadaşlar birilerinin yanında olmadan bu tür işlerin yapılması çok tehlikeli. Çoluğumuz çocuğumuz risk altına girecekse paranın bir kıymeti yok. Biz zaten parasal sıkıntımız yok çok şükür. Hatta resmi kazılar için de yirmi bin dolar gibi bir bütçe şimdiden ayırdık. Sadece tespitlerimizi en iyi şekilde yapıp daha sonra resmi mercilere başvurup üç dört bölge için kazı izni isteyeceğiz. Hangisine çıkarsa o bölgelerde kazı yapacağız arkadaşlar. Ha, paramız şimdilik ayırdığımız bütçe dediğimiz gibi yirmi bin dolar. Para çok hızlı değer kaybediyor bugünlerde. Onun için dolar olarak kenarıya attık sevgili dostlarım. Şimdi insan yüzümüze, daha doğrusu bayan heykelimize diyorum artık. Siz de artık videoda net bir şekilde bunun bir bayan heykeli olduğunu kabul edersiniz umarım. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Fil neredeydi arkadaşlarım? Bakın filimiz bu köşede sütun gibi yapılmış. Diğer köşede de bakın bir sütun var. Aşağıya doğru eğimli. Fakat onun yıpranması biraz daha fazla olduğu için ne olduğunu tam kestiremiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Filimiz o kadar güzel işlenmiş ki.
Şuradan gelelim. Tekrardan şöyle bir bakın. Fil kafasını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın kulağını bile arka tarafta o kadar net yapmışlar ki. Buradan bakınca biraz daha görüntü bozulur gibi. Fakat tabi bu bölge, bakın şu an bile rüzgar çok fazla, şartlar çok zor. Bakın burada da muhtemelen daha önce bir takım şeyler varmış. Fakat burada horosan dökülmeler bakın yerde çok fazla. Yani daha sonradan yapıştırılan e, kayalar buradan kayıp bu zeminin altında olabilir. Fakat şurada murç izlerimiz, bakın aşağı doğru hortum görüyorsunuz. Şimdi bunun karşısında da az önce çıktığımız kayalık var. Gösterdiği yerde. Fakat bunda hortum yerde arkadaşlar. Yani havaya kalkmış bir hortum yok. Filimiz muhtemelen sırt kısmında saçıyor diyebilirim hazinesini. Zaten şöyle de bakın. Arka tarafı zaten bu anıt mezarın olduğu yer ve giriş şurada arkadaşlar. Bu kayaları da buraya bu girişin kolay kolay açılmaması için zamanında koyulduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar muhteşem zengin bir hazine alanındayız. Bakın burada şu kasanın şey kayanın altı muhtemelen orada çıkıntıyı görüyorsunuz. Kasa olarak oraya yapıştırılmış olabilir. Buradaki mezarın, yani bu anıtın arkadaşlar dört beş tane yerinde küçük hediye diyebileceğimiz on on beş tane sikke olabilir. Altın, e, gümüş hediye vasfıyla hani bunu alsın gitsin vatandaş diyebileceğimiz kasalarımız olduğunu, yani kasa derken kumbara diyen var, olduğunu düşünüyorum. Bakın ben burada kasa vardır diye bu heykeli patlatmam arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız bilgisizlikten, bilinçsizlikten gidip böyle güzel bir sanat eserine zarar veriyor. Ama bu bir sanat eseri sevgili dostlarım. Lütfen bu tür şeyleri e, ihmal etmeyelim. Yani onu patla cihazla bakın eğer vardır. Ama bunu teşvik etmek değil. Yani gidin bildirin. Emin olduğunuz yerleri bildirin. Devletimiz şu anda bu tip kazılara belli ücretler karşılığında izin veriyor ve içinden çıkan da da belli bir hak size veriyor. Define işi bir arkadaşlar hobi olmalı. Yani normal işinizin dışında e, boş vakitlerinizde, bakın bugün pazar, çıktık geldik ve burada araştırmalar yapıyoruz.
Aynı bu şekilde ve biz bunu hobi olarak yaptığımız için böyle değerli yerler bulabiliyoruz. Bakın, bunu iş olarak yapan arkadaşlar mutlaka bizi izleyenler vardır. İnanın onlar bu kadar değerli yerler bulamıyordur sevgili dostlarım. Çünkü oradaki amaç para, yani paraya ulaşmak. Hepimizde para kazanma hırsı var ama yani burada hobi nitelikli, bölgeye zarar vermeden, üstümde benim şu an hiçbir şey yok. Burada bir şey aramayla ilgili hani jandarmanın size sıkıntı yaratacağı bir şeyler yanınızda bulundurmayın. Tespitlerinizi yapın, resmi bildirimlerinizi, resmi başvurularınızı yapın. Ya böyle bir yere zaten bilinçsiz bir zarar verilmesine benim gönlüm razı olmaz arkadaşlar. Bakın figürümüz bir adeta sanat eseri. Şimdi tekrar bir çağrı yaparak arkadaşlar bu videoda sonlandırıp çevredeki diğer daha önce görmedim, daha doğrusu ilgilenmemiştik. Çünkü çok hızlı, heyecanlı geçmişti önceki çekimlerimiz. O bölgelere geçiş yapacağım ama şu çağrıyı yeniliyorum arkadaşlar. Bakın sizinle birlikte şu ana kadar öyle bir bölge bulduk ki arkadaşlar, uzaktan tespit ettik ama e, ulaşmamız imkansız. Şu dönem özellikle imkansız. Ama en kısa zamanda o bölgeye ulaşacağız arkadaşlar. Orada size bundan sonra bu hafta içerisinde atabilirim muhtemelen. Uydudan oranın, bölgenin görüntülerini aldım. Aynı bizim uzaktan gördüğümüz gibi o görüntülerde zaten anlayacaksınız arkadaşlar. Kocaman bir kayaya, yani şöyle düşünün. Bu kadar bir kayaya bildiğiniz altın bilezik geçirilmiş. Bilezik derken yani bunu kola geçirilmiş bilezik değil arkadaşlar. Kocaman bir daire şeklinde o daireyi o kayalara tutturan bağlantılarını bile görüyoruz. Altın varak gibi böyle uzaktan parlıyor. Yani altın da olabilir. Farklı bir, yani bronzun falan öyle kalacağını zannetmiyorum. Uydudan da göreceksiniz. Ya ben dünya dışı varlıkların bile yapabileceğine inanıyorum. Çünkü o zaman da o şekilde bir teknoloji olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Bunun için bize abone olun. O bölgeyi birlikte keşfedelim. Sizin abone olmanız, bildirimleri açmanız, bizim ee, videolarımızı beğenmeniz kitlesel olarak çok daha büyük seviyelere ulaşmamızı sağlar. Ve büyük seviyelere ulaştığımız zaman da bizim o bölgeleri resmi makamlara tanıtmamız çok daha kolay olur arkadaşlar. En azından belgeli bir şekilde bir keşif yapmış oluruz. O keşifte ben şunu düşünüyorum, bölge çok zor fakat çok değerli bir bölge. Yani zamanında e, eşkıyalar bu tip yerleri çok kullanmış. Eskiden bir medeniyet, saray olabilir, bakın söylüyorum. O bölge saray olabilir.
Onun dışında daha sonradan, çünkü bakın burada da eşkıya e, betimlemeleri var. Yani şu mesela fil işareti bir eşkıyanın e, bu mezar, anıt mezar olarak gördüğü yere bu fili tekrardan ekleyerek altına bir gömü koymuş olabilir arkadaşlar. Yani orada da eşkıyalar, çünkü çok o videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Bakın burada ben bunu ilk defa görüyorum sevgili dostlar. Allah Allah, bakın ne kadar güzel bir şey. Allah Allah. Arkadaşlar burada hediyesi olup da alınmış da olabilir. Bakın dökülüyor zaten. Veya dökülmüş de olabilir, bilmiyorum. Yani çok enteresan. Şimdi biz tabi video çekerken bazı şeylerin farkına varıyoruz. O yüzden sizin yorumlarınız çok önemli. Yani gerçekten muhteşem. Bakın bir saklama alanı. İçerisini göremiyoruz ama şöyle açayım. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Burada <laughs> hediyesi varmış bunun sevgili dostlarım. Bakın kasanın birini patlatmışlar. Dedim ya burası biraz daha el altında. Diğer bölgeler e, ulaşılması zor ama hatta oraya kimse girmeye cesaret bile belki edemiyordur. Bakın arkadaşlar ya. Çok enteresan. Yani inanın bunu ben de şimdi fark ettim. üç tane de görüyorsunuz. bir, iki ve şurada da köşede de bir tane var. üç tane de deliğimiz var arkadaşlar. Ya gerçekten muhteşem bir alan sevgili dostlarım. Yani buradan muhtemelen hediyesini de almış olabilirler. Yani filimizin dişi gitmiş arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Ben de ilk defa fark ettim bakın videoyu çekerken. Neyse sevgili dostlarım, videolarımızı bakın beraber çok güzel keşifler yapacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı da paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte çok büyük bir kitleye ulaşıp bu keşifleri birlikte yapmak istiyoruz. Son bir heykelimize bakarak bu videomuzu kapatacağız sevgili dostlarım. Şimdi diğer kayalarımıza geçeceğiz. Bakın çok net sevgili dostlar. Hoşça kalın.